Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çılgın Öğretmen'in ikinci bölümünü çekiyorum. Bugün hem matematik çözeceğiz, hem fen bilimler hem Türkçe, başka şeyler de çözebiliriz. Çok bilmiyorum ne çözeceğimizi. Haydi başlayalım. Herkes yerinde mi? Mehmet burada öğretmenim. Ali burada öğretmenim. Mehmet. E Mehmet yok. Bana yalan söylediler. Disipline geçtin. Senin sesine benzettim zaten. Geç. Şuradan geç. Camdan atlayacaksın. Buradan geçmeyeceksin. Burası benim özel kapım. Ha, diğerleri var. Tamam. Ay Ali bir günde sıfır tane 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 elma yiyor. Ali kaç günde, yani yedi kaç günde yedi elma yer? Başlıyorum. Tamam. Söyle bana. Bir günde sıfır tane elma yiyorsa yedi günde kaç tane elma yer? Sıfır öğretmenim. Disipline istek dedim. Yetmiş yetmiş. O sıfırla yediyi böyle böyle yapacaksın ya. Bunlar pisliğim olmaz. Sildim. Şimdi ne yazsam? Ne yazsam diye. yedi artı iki. Söyle. yedi artı iki dokuz öğretmenim. Git. Git buradan. yetmiş iki. Ya ben size matematik öğretmiyorum. Ya bir şeyle bir şey topla, toplayacaksan onları hangisi büyükse yan yana koyacaksın. yetmiş iki bulacaksın.
Hmm, ne sorsam? Yine topluyorum. iki artı altı. Bekliyorum. Hiç kimse mi bitirmedi ya? Aa, bitirmemiş. Getir, getir, tapat, tap. Ve bitmiş. Söyle bakayım. altı artı iki, sekiz öğretmenim. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. altmış iki. Yeter. Bir toplama bilmiyorlar. Yan yana koysanıza. Yan yana koyun. Yan yana. Yan yana. O sonunda içim rahatladı ya. Şu dansı ne zaman yapsam içim dar. Size alın o zaman size. iki yüz altmış sekiz artı altı yüz elli. Bekliyorum. Oh. En sevdiğim dans. Dans dans edin, dans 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 edin. E bitti mi? Ben şaka yapmıştım ya. Vallahi bütün sınıfı disipline göndereceğim ya. Sadece iki kişi kaldı. Uy, ya, ya. Ne yazsam, ne, ne yazsam. Neyse. Bugünlük soru yazmayacağım ama kitap okuyacaksınız. Gel buraya. Al sana kitap. Allah. Heh. Hangisi olur? Oku bunu. Sen de oku. Bu teneffüs bitene kadar şey olmayacak. Ben de burada bekleyeceğim.
Sevgili öğrenciler, ders zamanı. Ders bitti. Ver, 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 ver. Ver. Heh. Ders bitti ama ben biraz dinleneceğim. Ay teneffüs bitti, ne ders bitmesi.
Yani yaşıtlarım beni bu sefer de çocuklarıyla aynı yaşta göründüğüm için dışlayacaklar. Gerçi fiziksel olarak çocuk gibi görünsem bile akıl olarak onlarla aynı seviyede olacağım. Belki bu yüzden bana gerçek yaşıma uygun, yani kırk yaşındaymışım gibi davranabilirler. Gelecekte hayatımda çok ilginç sorunlar olacak gibi görünüyor. Örneğin ben de üniversitede tıp okuyup ebeveynlerim gibi doktor olmak istiyorum. Düşünsenize, hastaneden randevu alıyorsunuz. Odaya girdiğinizde karşınıza beyaz önlüklü sekiz yaşında bir çocuk çıkıyor.
O ya.
Hastam ben
Neden herkes gitmiş?
sizi dinliyorum dediğinde hiçbir şey olmamış gibi konuşmaya başlayacağını hiç sanmıyorum.
E, e, okul bitmiş. Aa, kış uykusuna mı girdim? Ben biraz daha uyuyayım değil mi ya? Ha. Ses kesin. Aa, hoş gelmişsiniz. Ben sizi şimdi bir kapatayım da görün. Hadi görüşürüz. Bay bay.